Ve sağlık, karaciğer sirozu artık değişen beslenme alışkanlıklarının da neden olabildiği bir sağlık sorunu. Elbette hepatit enfeksiyonları ve alkolün de etkili olduğu hastalığın kesin çözümü karaciğer nakli.
Karaciğer sirozu ilerleyici kronik bir hastalıktır.
Karaciğer sirozu spesifik ve spesifik olmayan çok sayıda belirtiyle seyir gösteren bir hastalık.
Sirozun belirtileri aslında çok spesifik olmayan halsizlik, yorgunluk, bulantı, kusma, hafif bir ateş, sarılık, ayaklarda ve karında şişkinlik, e, sebebi belli olmayan ve aniden ortaya çıkan diş eti kanamaları, burun kanamaları.
Sirozun nedenleri arasında hepatit enfeksiyonları başı çekiyor.
Karaciğer sirozunun Türkiye'de en sık sebebi hepatit B'dir. Daha sonra hepatit C gelir. Arkasından da alkol ve alkol dışında da non-alkolik steatohepatit dediğimiz alkole bağlı olmayan karaciğer yağlanması ve bunun iltihabı gelir.
Canlı ya da kadavradan yapılabilen karaciğer nakli sirozun kesin çözümü.
Karaciğer sirozunun aslında kesin tedavisi karaciğer naklidir. Ama altta yatan hastalığa göre karaciğerin e, sirozun tedavisi de değişir. Ancak karaciğer sirozu olduktan sonra ilerlemeyi kesinlikle durduran etiyolojik ajanlar dışında, e, yani spesifik tedavi dışında e, yüzde yüz bir ilaç yoktur.
Uzmanlar karaciğer yağlanması sorununu sirozun risk faktörleri arasında gösteriyor.
Türkiye'de yaklaşık her dört kişiden bir tanesinin karaciğeri yağlı ve bu yağlı karaciğer olan hastaların bir müddet sonra da yaklaşık on ile yirmi yıl arasında e, siroza çevirdiğini görüyoruz. Bu hastalarda kilo vermek, e, yağlı yememek, egzersiz yapmak e, çok önemli.
Yağlanmaya bağlı olmayan sirozun tedavisinde ise doğal olarak üretilen kefir önemli bir çözüm formülü.
Ama doğal e, kefir e, önemli. E, markette uzun süre duran, rafta bekletilen kefirin çok fazla bir önemi yok. Organik yapılan kefir her zaman e, tavsiye ettiğimiz bir e, yiyecek türü.